Tayland'ın turistler arasındaki popülerliğinin sırrı nedir? Neden Tayland gülümseme ülkesi olarak bilinir? Tayland'ı diğer turistik destinasyonlardan ayıran şey nedir? Daha önce mercan sahillerinin, görkemli Budist tapınaklarının ve Bangkok'un kalabalık sokaklarının resimlerine kapıldınız mı? Tayland, Güneydoğu Asya'da bir ülke olup Bangkok ve Pattaya gibi dünya çapında ünlü şehirlerle son 10 yılda YouTube gibi sosyal medya ağları sayesinde popüler bir turistik noktaya dönüştü. Ancak bu ülkeyi bu kadar çekici kılan şey nedir? Tayland'da istediğiniz gibi yaşama özgürlüğüne sahipsiniz. Lezzetli ve uygun fiyatlı yiyecekleri deneyebilir, uygun konaklama yerlerinde kalabilir ve çeşitli eğlencelerin tadını çıkarabilirsiniz. Tayland, beyaz kumsalları, yoğun ormanları, yükselen dağları ve ünlü adaları ile tanınır. Bu ülke, görkemli Budist tapınakları, gösterişli sarayları ve geleneksel pazarlarıyla tarih ve kültürle doludur. Tabii ki Tayland'a seyahatte bazı zorluklarla da karşılaşılabilir. Uçak bileti maliyetli olabilir ve Tayland yoğun nüfusa sahip bir ülke olduğundan turistik bölgelerde kalabalıkla karşılaşabilirsiniz. Ancak Tayland'da sizi bekleyen unutulmaz deneyimler tüm zorluklara değer. Tayland'ın başkenti yaklaşık olarak 8,5 milyon nüfusa sahiptir. Pattaya şehri günahlar şehri olarak tanınır ve ülkenin en canlı noktaların birinde sahil kenarında bulunur. Diğer önemli bir nokta olan Phuket adası eğlencenin hiç bitmediği bir sahil kenarı yakınında bulunur. Tayland'daki önemli bir başka sorun da coğrafyası ile ilgilidir. Bu ülke birçok şiddetli sınır ile çevrili olup hemen hemen her noktası bir saldırıya maruz kalabilir durumdadır. Örneğin batı sınırında Myanmar, kuzey ve doğu sınırlarında Laos ve Kamboçya, güney sınırlarında ise Malezya ile karşı karşıyadırlar. Hem Tayland'da hem komşu ülkelerde refah ve barışın olmaması nedeniyle bu sınırlarda yasa dışı göç sorunları yaygın olarak ortaya çıkar. Ancak eğer kısa bir süreliğine Tayland'a seyahat ediyorsanız, bu konuların içsel etkinlikleri sizin üzerinizde bir şey ifade etmeyecektir. Örneğin İstanbul gibi büyük bir şehirden bu ülkeye seyahat ediyorsanız, uçuş süresi Bangkok'a, Tayland'ın başkentine, transitin varlığına bağlı olarak değişir. Transit olmadan doğrudan bir 10 saatlik uçuşla Tayland'a varabilirsiniz. Ancak transit ile bu süre 36 saate kadar çıkabilir. Ortalama olarak tek yönlü bir biletin fiyatı 10 ila 15 bin Türk lirası arasında değişir. Yani tek başınıza gitseniz bile gidiş dönüş için 30 bin lira gibi bir miktarı göz önünde bulundurmanız gerekebilir. İyi olan şey Tayland'a giriş için Türkiye'den vizeye ihtiyaç duymamanızdır. Sorunsuz bir şekilde 30 günlük bir süre için Tayland'a giriş ve çıkış yapabilirsiniz. Bu 30 günlük süre içinde bu ülkeyi rahatlıkla gezebilirsiniz. Peki gerçekten bu kadar para ödeyip uçakla yarım gün geçirmeye değer mi? Neden insanlar toplu halde Tayland'a gidiyorlar? Tayland, yaşam görüşlerinde sert kurallara sahip olmadığı ve siyasi ve dini ideolojilere insanların yaşamına müdahale etmediği bir ülkedir.
Bunun yanı sıra turizm gelirleri çok yüksektir. Tayland'ın sokak yiyecekleri uzak bölgelerden Tayland'a gelen insanlar tarafından büyük ilgi görüyor. Bu nedenle yerel halk sokak pazarları kuruyor ve hazırladıkları yiyecekleri satıyorlar. Bu yiyecekler genellikle pirinç ve tavuk tabanlı olabilir veya tamamen deniz ürünlerinden oluşabilir. Tayland'da sokak yiyecekleri satan genç kadınlar ağır makyaj ve uygun olmayan giysilerle insanları çekiyorlar. Bu durum ülke genelinde yaygındır. Bazıları sanki bir düğüne gidiyor gibi giyinirler. Bu kesinlikle bir eleştiri değil. Sadece bizim için şaşırtıcı bir işarettir. Bu ülkede sokaklarda çıplak dolaşsanız bile kimse size bakmaz. Vietnam ve Tayland'ın bu kadar çekici olmasının nedenlerinden biri farklı yaşam tarzlarını yakından gözlemleyebilmeleridir. Şehirler ülkede çok güvenlidir ve hiçbir türden karmaşa yoktur. Şehirlerin temiz olduğu kadar hijyenik de olduğunu belirtmek gerekir. Bangkok'ta yürürken yerde çöp görmek neredeyse imkansızdır. Ayrıca Vietnam'da olduğu gibi motosikletle ilgili hiçbir karmaşa yoktur. Binalar genellikle yeşil renkli, çok katlı binalardır. Ülkenin yatırıma hazır olması nedeniyle Tayland alışveriş merkezlerinde birçok ünlü yabancı markayı görebilirsiniz. Bu nedenlerle Tayland eğlenceli ve güvenli bir ülke ve batılı ülkelerden göç alıyor. Ayrıca Bangkok endüstrinin geliştiği şehirlerden biri olarak turistleri çekiyor ve onların akışı daha çok Phuket ve Pattaya'ya doğru oluyor. Örneğin Phuket'te bazı aylarda hareket etmek mümkün olmayabilir. Şehirler çok canlı olsa da yerel halk tipik işlerden yeterince gelir elde edemiyor. Örneğin Tayland'da asgari ücret şu anda 9435 baht'tır. Bu da 275 Amerikan dolarına denk gelir. Bu miktarlar ve benzer miktarlar genellikle yaşlılara aittir. Ancak eğlence ve turizm sektöründe çalışanlar 1000 dolara kadar gelir elde edebilirler. Bu ülke 72 milyonluk bir nüfusa sahip olmasına rağmen ortalama yaş sadece 33'tür ve kadın sayısı erkeklerden 4 milyon fazladır. Ziyaretiniz sırasında kendinizi bir festivalin içinde bulabilirsiniz. Bu ülkede diğer yerlerde bulunmayan benzersiz festivaller vardır. Bu festivallerden biri Songkran adını taşır. Tayland'da bu festivalle yeni yıl kutlanır ve herkes sokaklarda birbirine su atar. Suyu atmanın amacı geçmiş yılın günahlarını temizlemektir. Suyun sizin temizleyeceği ve günahlarınızdan arındığınız inancıyla yapılan bir ritüeldir. Bu festival o kadar ünlüdür ki Bangkok'ta sokaklar trafiğe kapanır ve turistler bu neşeye katılır. Bu yüzden bir yabancının sizin yüzünüze, kıyafetlerinize veya elinizdeki eşyaya su dökmenize alışık olmanız gerekir. Bu insanlar gerçekten rahat ve Tayland dünyanın en çok su tabancası satılan ülkelerinden biri olarak bilinir. Bu festivalin yapıldığı yerler genellikle gece kulüplerinin aktif olduğu sokaklardır. Başka bir deyişle herkes tamamen ıslak ve eğlenceye hazırdır. İnançlarına göre ertesi gün suçsuz bir şekilde uyanırlar. Ülkenin diğer eğlence biçimlerinden biri ormanlarda veya sahillerde düzenlenen partilerdir. Bu partiler genellikle Dolunay Partisi olarak bilinir. Bu partilerin temel kuralı şudur ki hiçbir kural yoktur.
Başka bir deyişle partide her şey mübahtır. Bir kişi bir köşede ateş gösterileri yapabilirken diğer bir kişi delice dans edebilir. Başka birisi kendine dövme yapabilirken bir diğeri gece karanlığında denize girebilir. Bu partilerde alkol tüketimi çok yüksektir ve bir noktada herkes kontrolü kaybeder. Bu partilerde herhangi bir kısıtlama olmaması nedeniyle birbirlerini ilk kez tanıyan ve eğlenen birçok insan vardır. Herkes Tayland'da bir şekilde kendini bulur. Eğer Phuket veya Pattaya gibi yerlere giderseniz bu manzaraları görebilirsiniz. Bu açıdan Tayland tek başına insanlar için bir cennet olarak bilinir. Tüm bunların yanı sıra eğer daha önce hiçbir yerini ziyaret etmediyseniz bu ülke görülmeye değer bir atmosfere sahiptir. Örneğin ülkenin tüm sahilleri ve koyları çok temizdir ve herhangi bir yapaylık belirtisi bulunmaz. İnsanlar hatta kış aylarında bile bu bölgelere seyahat edip fotoğraf çekiyorlar. Bu açıdan Tayland çok temiz ve mavi plajlara sahip bir ülkedir ki bunu yaşamınızda deneyimleyebilirsiniz. Tayland Budist bir ülke olarak gelişmiştir. Bu yüzden Güney Asya'daki birçok ülke gibi Tayland'da da sayısız tapınak bulunmaktadır ki onları sayamazsınız bile. Bu ülke Avrupa'nın onları Hristiyanlaştıramadığı ve Avrupa ülkelerinin bu ülkeyi hakimiyetleri altına alamadığı ülkelerden biri olarak bilinir. Tayland halkı özellikle yabancılarla çok nazik olsa da tarih söz konusu olduğunda çok milliyetçi olmaktadır. Başka bir deyişle Tayland kesinlikle görülmeye değer bir ülkedir ve sosyal medyadaki ünü göz önüne alındığında ünü uzun süre azalmayacak gibi görünmektedir. Tayland dünyanın dört bir yanından farklı insanların bir araya geldiği ve bu ülkede heyecan ve şaşkınlık hissinin her zaman korunduğu bir ülkedir. Eğer bu tarz videoları daha fazla görmek isterseniz videoları beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.